Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha yeni hatta video atmıştım. Kuşlar şu anda burada. Ee, bir tane daha kuş göstereceğim ama bu kumru kuşu dışarıda. Ee, ben dün e, babam erik almıştı, gelmişti. Baktım sapında böyle e, şeyler vardı, şeyler çıkmıştı. Yapraklar çıkmıştı. E, dedim ki ne bunu diksem şey olur mu dedim. E, burada da soğanlı soğanlar var. Soğan ekmiştik. Onların yanına gidecektim. Gittim, kuş vardı oturmuş böyle üstüne oturmuş soğanların. Baktım ben ya tam dibine gittim, böyle birden uçmaya başladı. Ben anında ben kaçtım. Mutfağa gittim. Anne baba dedim, böyle bir böyle hiç korkmadım dedim. Bunları anlattım. Sonra dedim yine sapını koparttım yanlışlıkla. E, giderken korktum. E, işte dedim gene ekim dedim, belki de olur dedim. Gittim, yumurta gördüm. Kuş, kumru kuş yumurtasını oraya bırakmış. Sonra gittim bunu söyledim. Sonra geri geldim. Bir de buraya yuva yapmış. Şimdi size orayı göstereceğim. Tabi bu arada da kuşlar burada. Ben kuyruğu niye öyle? Bakın. Buradalar. Çok seviyorum onları. Dört gözle bakıyorum. Şimdi size onları göstereceğim. Ay. Bu arada balkon biraz kirli. Çok kirli değil. Daha yeni geldim. Anne kuş şu an e, şurada. Siz göremiyorsunuz. Göstertebilirim belki de. Ee, daha yeni buradaydı. Geldim. Şey biraz ses yaptım. Bu kuşlar burada ses yaptı işte. Kaçtı. Size şöyle göstereceğim. Annem de diyordu. E, bu soğanlar neden böyle hep kırılıyordu, böyle pisleniyordu işte. Şimdi size buraya göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurada e, kuşun yumurtası var. Ve dalları da görüyorsunuz, yuva yapmış. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bakın soğanları da ne hale getirmiş. Şu an kendisi şurada bakın. Bakın kaçtı. Aa bak uçu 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 uçtu gitti. Aa şuraya gitti, görmüş oldunuz mu? Gördünüz mü bilmiyorum. Çok güzel bir yumurtası var. Çok seviyoruz. Dört gözle bakmayı düşünüyoruz. Dallar falan. Gelmiş buraya yuva yapmış. Çok güzel. Çok seviyorum. Ve çok... Şimdi e, çok güzeldi. E, böyle bir anla karşılaşmak. Çünkü çok güzel. Çünkü çok güzel. İşte çok güzel kelimesini kullanıyorum. Eee Çok seviyorum kuşları. Hep hayalim de kuşlarla oyun oynamak. Ee, onlarla böyle vakit geçirmek de istiyorum. Çok seviyorum çünkü. Çok sevdiğim için de olmasını isterdim. Ne bileyim, bunlar, bu kuşlar gelmeden önce, işte yeşille mavi gelmeden önce ee, şey, bu kuş geldi ilk önce. İşte sonra da bunlar geldi. Bir ilk önce o kumru kuş, kuşu geldi. Sonra bu geldi. Çok garip, çok güzeller. Hepsini de ayrı ayrı seviyorum. Hepsini de çok seviyorum. Dudağım niye öyle gözüküyor benim? Rüştü rüştü görünmüyor.
Neyse. Yani ben ruj sürmedim yani. Yanlış anlamayın. Neyse, çok güzeller. Çok seviyorum kuşları. Siz de seviyor musunuz bilmiyorum. Yorumlara yazın. Ben de seviyorum kuşları değil. Çok seviyorum. Bunların konuşmasını istiyorum. Ellemek çok seviyorum. Ama işte. Nerede öbürü? Öbürü nerede? Aha buradaymış. Ben gözümden duran şey görmüyorum. Evet. Görmüş olduğunuz gibi dışarıda bağırıyor. Biz mahalle böyle. Umarım ben burada biraz beklerim. Belki de annesi gelebilir buraya. Şimdi diyeceğim ki ne? Gider mi? Gitmez çünkü. Gitmez çünkü yumurtasını nasıl götürecek onu bilmiyorum. Götüremez de zaten. Burada kalır. Bakarız. Minik minik kuşlar olur, ne güzel. Bunlardan bilmiyorum ya, isimlerini bilmiyorum. İsimlerini size demiştim önceki videoda tabi. Ee, siz söyleyin dedim. Daha şu an yok tabi. Şimdi e, videomuz buraya kadar. E, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Eğer videomu beğenirsiniz tabi. Beğendiyseniz de beğenin. Beğenmediyseniz de ne yapayım yani, size kalmış bir şey. Ne diyorsanız deyin, umurumda değil. Sizleri çok seviyorum. Hepinize görüşmek üzere.